Paramedik ya da acil tıp teknikeri, kaza, yaralanma gibi acil durumlarda hastaya ilk müdahalede bulunan profesyonel sağlık personelidir. Acil tıp teknikeri hastanın durumunu inceler, yakınlarından bilgi alarak sorunu belirler ve tespitlerine göre hastaya ilk yardım tekniklerini uygular. Hastanın güvenli bir şekilde ambulansa yerleştirilmesini sağlamak, hastayı en yakın sağlık kuruluşunun acil servisine teslim ederek uzmanlara hasta hakkı durumunda bilgi vermek A T T'nin sorumluluğundadır. Bunlarla birlikte acil çağrılara yanıt verebilir, gerektiğinde ambulansı kullanabilir, acil doğum durumunda doğuma destek olabilirler.
Acil tıp teknikeri paramedik olabilmek için üniversitelerin iki yıllık acil yardım ve paramedik bölümünden ya da meslek yüksekokullarının iki yıllık acil yardım ve paramedik programından mezun olmaları gerekir.
Eğitimin içinde C P R, acil yardım, E K G eğitimlerini gördüm. Bunları tamamladıktan sonra da aynı kurumda yedi yıldır mesleğimi icra ediyorum. Mesleğimi seçerken amacım insanlara yardım etmekti. Ama daha sonrasında hem maddi ve hem manevi olarak kendimi de bu meslekte geliştirmek istedim. Şu an mesleğim beni hem maddi hem de manevi olarak tatmin ediyor.
Acil tıp teknikerleri, kamu ve özel hastanelerin acil servislerinde ve ambulanslarda hasta nakil görevlerinde görev alabilmektedir.
Öncelikle girişken, empati yapabilen, karşısındaki kişiyle iyi iletişim kurabilen herkes bu sektörde hizmet verebilir.
Vicdan sahibi, empati kurabilen ve insanlara yardım etmeyi seven herkes bu mesleği yapabilir.
Meslekle ilgili güncel gelişmeleri takip etmelerini ve seminerlere katılmalarını tavsiye ederim.